Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli arkadaşlar, yirminci bölümde kalmıştık. Değerli öğrenciler, buradan devam edelim. İşrune Binyamin inde Yusuf. Bünyamin Hazreti Yusuf'un yanında. Evet, bölüm başlığımız bu değerli arkadaşlar. Ve dehalel ihvetu min ebvabin müteferrikatin. Kardeşler farklı kapılardan parantezde şehre giriş yaptılar. Tıpkı babalarının, babaları Yakup peygamberin, Yakup aleyhisselamın tavsiyesine uyarak onun dediğini uyguladılar. Mısır'a vasıl olduklarında şehrin değişik kapılarından içeriye giriş yaptılar. Kema emerahum ebuhum zaten söylüyor. Kema emerahum ebuhum, babalarının kendilerine söylediği gibi, emrettiği gibi. Ve vasalu ila Yusuf'e, ta ki Hazreti Yusuf'un huzuruna vasıl oldular. Ve lemma ra'a Yusufu Binyamine feriha cidden. Yusuf Bünyamin'i görür görmez çok sevindi. Ve enzelehu fi beytihi. Onu bizzat kendi evine yerleştirdi. Bak, enzele yunzilu inzal, indirmek demektir. Konaklatmak, indirmek. Burada kastedilen bizatihi onunla alakadar oldu ve onu kendi evinde ağırladı demektir. Öteki kardeşlerini kendi evinde ağırlamıyor. Ama dikkat edin, Bünyamin'i anne bir kardeşi olduğundan dolayı ve çok sevdiğinden dolayı <clears throat> ne yapıyor? Bizzat kendi evinde ağırlıyor. Tabii ki insan tabiatı bunu gerektiriyor. Aynı zamanda kendisini kuyuya atanları kendi evinde ağırlayacak hali yoktu. Evet. Ve kâle Yusuf li Bünyamin'e. Yusuf Bünyamin'e dedi ki inni ene ehuke. Ben senin öz kardeşinim. Ben senin öz kardeşin Yusuf'um. Tabi bunu gizli bir şekilde söyledi. Onların duymayacağı bir şekilde söyledi. Vetme'enne Bünyaminu. Bünyamin de ne yaptı? Mütmain oldu. Dolayısıyla herhangi bir endişeye kapılmadı. Ve lakiye Yusufu Bünyamine ba'de zemenin davilin. Uzunca bir zaman sonra Yusuf Bünyamin'le karşılaşmıştı. Karşılaştı yani. Fezzekera ümmehu ve ebahu. Ne yaptı?
Annesini ve babasını ona anlattı, hatırlattı ve zekera beytehu, evini ona, kendi evini ona anlattı ve zekera sigarahu, ona küçüklüğünden bahsetti, çocukluğundan bahsetti, çocukluğunun nasıl geçtiğinden bahsetti. Sohbet ettiler yani. Ve erade Yusuf'u, Yusuf, Hazreti Yusuf istedi ki en yebka indehu Bünyamin, Bünyamin onun yanında kalsın, yarahu onu görsün Yusuf, külle yevmin her gün ve yükellimuhu onunla konuşsun ve yes'eluhu an beytihi ve evinden ona sorular sorsun. İçinden böyle istedi, arzu etti. Velakin fakat keyfes sebilu ila zalik. Fakat bunun yolu nasıl olacaktı? Ve Bünyamin raciun gaden ila Ken'ane. Bünyamin yarın ne yapacak? Bir sonraki gün memleketi Kenan'a dönecekti. Ve keyfes sebilu ila zalike. Buna giden yol nasıl idi? Nasıldı? Vel ihvetu, kardeşler, ahedullâhe, Allah'a söz verdiler. Ala en yerci'u bihi ma'ahum, onunla birlikte beraber Yakup peygambere memleketlerine dönmeye söz verdiler. Ve keyfe yumkinu li Yusuf'e, Yusuf için nasıl mümkün olacak? En yahbise Binyamine, Bünyamin'i alıkoymak, indehu yanında, bi gayri sebebin, herhangi bir sebebe istinat etmeksizin, dayanmaksızın, sebepsiz yere nasıl Yusuf Bünyamin'i, kardeşi Bünyamin'i yanında alıkoyacak? Ve yegulun nasu, insanlar der ki o vakit gad habesel azizu, Mısır azizi alıkoydu, indehu yanında, ken, kenaniyen bir Kenanlıyı alıkoydu, bi gayri sebebin, sebepsiz. İnne haza le zulmun azim, muhakkak ki bu büyük bir zulümdür diyeceklerdi. Ya öyle derler diye düşündü Yusuf. Velakinne Yusuf'e kâne zekiyen akilen. Fakat Yusuf çok zeki ve çok akıllıydı. Zaten peygamberlerin, umum peygamberlerin ortak, müşterek beş sıfatları vardır. Bunlardan bir tanesi akıllı ve zeki olmalıdır. Sıdku olmalarıdır. Sıdku emanet, tebliğu fetanet, ismet.
Sıdk, doğruluk, doğru olmaları, emanet, güvenilir olmaları, tebliğ, Allah'tan aldıklarını insanlara ulaştırmaları, fetanet, zeki olmaları, ismet, günahsız olmaları. Bu günahsızlıkta bazı alimlerin yorumlarına göre sadece risalet görevini yerine getirirken günahsızdırlar. Onun dışında normal insan iken insan tabiatı gereği hatalar kendisinden, kendilerinden sadır olabilir. Bu anlayıştadırlar. Bazıları da hayır efendim, e, tümüyle günahsızdırlar. Hiçbir şekilde ne bi'setten önce ne bi'setten sonra, yani ne risaletten önce ne risaletten sonra, ne peygamberlikten önce ne peygamberlikten sonra herhangi bir günah işlerler. Hiç günah işlemezler anlayışındadırlar. Vallahu a'lem bis savab. En doğrusunu Allah bilir. Kâne inde Yusuf'e inâun seminun. Yusuf'un nezdinde, yanında çok değerli bir kova vardı. Kupa, yani kupa vardı, kase. Ve kâne yeşrabu fihi. O kasenin içine bir şeyler koyup içecek, meşru içecekleri ayrandır efendim, meşrubattır, meyve suyudur, sudur. İçine koyup içerdi. Ve da'a hazel ina'e. Hazreti Yusuf bu kupayı, kaseyi koydu. Fi meta'i Binyamine. Bünyamin'in eşyaları içerisine koydu. Ve ezzene müezzinun inneküm lesarikun. Ve bir tellal seslendi, bir nidacı seslendi. Dedi ki siz hırsızsınız. <clears throat> Evet. Yani Bünyamin, Bünyamin'in özel eşyaları içerisine bir e, çok sevdiği ve de, devamlı kullandığı bir e, maşrapayı yerleştirdi. Sonunda bir tellala da e, kardeşlerin hırsızlık yaptığını ve kendi maşrapasının e, kayıp olduğunu e, tellallara söylettirdi ve onların önleri kesildi ve eşyaları içerisinde arama yapıldı. <clears throat> Veltefetel ihvetu ve kalu mâzâ tefkidûn. Kardeşler döndüler. Dediler ki siz neyi kaybettiniz, neyi arıyorsunuz siz? Ve kalu mâzâ tefkidûn. Neyinizi kaybettiniz, ne kaybettiniz dediler. Galu, onlar da dedi ki nefkidu suva'el meliki, yani ina'el meliki. Mısır az- azizinin maşrabasını kaybettik. Ve limen ca'e bihi himlu ba'irin. Kim onu bize getirirse ona bir deve yükü buğday vardır.
Önceki dersimizde taam taam diye geçen et-taam buğday ve arpadır değerli arkadaşlar. Yoksa e, efendim tencerede pişmiş yemek değildir. Normal manasını almayacağız. Zaten dipnotta vardı, onu ıskalamışız. Burada söylemiş olalım. Tekrar dinlerken, sonradan ders bitimi dinlerken dikkatimi çekti. Dipnotta vermişti zaten. E, oraya işaret koymuş. Dipnotta da et-taam aşağıda demiş ki el-hububu demiş. Yani daneli efendim yiyecekler, buğday gibi, mısır gibi, arpa gibi. Evet, galu dediler ki nefkidu, kaybediyoruz, yani kay- araştırıyoruz, arıyoruz. Bu kaybediyoruz manası olduğu gibi değerli arkadaşlar arıyoruz manası da vardır. Mesela öğretmen sınıfa girdiği zaman ya da onun öncesinde sınıf mümessili, sınıf başkanı yoklama yapar. Yoklama yapar. Bu yaptığı yoklama da fekade yefkidu kelimesiyle ifade edilir. Fuktan yokluk. Yani kaç kişi sınıfa gelmiş, kaç kişi gelmemiş. Onun araştırmasını, yoklamasını yapar. Dolayısıyla bu kelime fuktan kelimesi kayıp manasında değil, yoklama manasında alınır bazı durumlarda. Burada da böyle alacağız. Galu dediler ki nefkidu, nefkidu arıyoruz. Suva'el meliki, Mısır Aziz'inin kupasını, kasesini ya da maşrapasını arıyoruz. Kaybettik de diyebiliriz. Ya biz, biz aslında Mısır Aziz'inin maşrapasını kaybettik. <clears throat> Onu arıyoruz da diyebiliriz. Ve limen ca'e bihi himlu ba'ir. Ca'e bi, ca'e gelmek, ca'e bi getirmek. Ve limen ca'e bihi demiştik bir önceki derste, lazimi olan mana müteaddi, geçişli manaya dönüş yapar diye. Gelmek, getirmek, gitmek, gidermek. Evet, yapmak, yaptırmak gibi. Ve limen ca'e bihi, kim onu getirirse, himlu ba'irin, onun için vardır ne? Bir deve yükü vardır. Bir deve yükünden kasıt ne? Bir deve yükü buğday. Tabi beyne gavseyni istişat, kanıtlama, delil getirme. Galu dediler ki, tallahi lekad alimtum ma ci'na linufside fil arzi ve ma kunna sariqin. Ne dediler? Dediler ki Allah'a yemin olsun ki lekad alimtum, siz kesin kes biliyorsunuz. Ma ci'na, biz gelmedik. Linufside fil arzi, yeryüzünde bozgunculuk yapmak için gelmedik. Ve ma kunna sariqin, ve biz asla hırsızlardan, çalanlardan değiliz dediler.
Galu dediler ki fema cezauhu in kuntum kâzibîn. Şayet yalan söylüyorsanız bunun cezası ne ola ki dediler. Galu dediler ki cezauhu onun cezası men vucide fi rahlihi. Kimin yükü içerisinde bulunursa cezayı o çeksin. Fehuve cezauhu, o onun cezasıdır. Kezalike neczi ezzalimin. Biz zalimleri böyle cezalandırırız dediler. Yani kimin rahli, rahli yani kimin yükü içerisinde aradığınızı bulursanız cezayı o çeker. Zalimleri böyle cezalandırırız. Ve harecel ina'u min meta'i Binyamine. En nihayet, parantezde tabi bu, sonuç itibariyle kupa, kase, maşraba kimin eşyası içinden çıktı? Bünyamin'in eşyası içerisinden çıktı. Fehacilel ihvetu. Kardeşler çok utandılar, müşkül duruma düştüler, yüzleri kızardı. Velakin fakat galu dediler ki min gayri hecelin. Herhangi bir sıkıntıya, utanç, utanca düşmeksizin dediler. İn yesrik, bakın yani utanmaksızın dediler, pişkince yani diyebiliriz <clears throat> bugünkü Türkçeyle. İn yesrik, şayet çalmış ise Binyaminu, Bünyamin çalmış ise, hırsızlık etmiş ise fakat seraka ehun lehu Yusuf min kablu. Daha önce de onun kardeşi olan Yusuf hırsızlık yapmıştı. E daha önce kardeşi olan, anne bir kardeşi olan, öz kardeşi olan Yusuf hırsızlık yapmışsa e, Bünyamin de yapmıştır, normaldir. Bak, böylece pişkin bir şekilde konuştular. Ve semi'a Yusufu haza el buhtane. Zaten onun da aslı astarı yoktu. O da bir yalandı. Hatırlayın Bünyamin'in, daha doğrusu Hazreti Yusuf'un ikisinin de aynı halaları, halası Yusuf'u çok seviyordu. Yakup'tan istiyordu zaman zaman. Yakup Aleyhisselam bazen müsaade ediyordu, bazen etmiyordu. Fakat <clears throat> hasta olmasından dolayı da halası e, Yakup peygamber kıramıyordu onu. Fakat halası son günlerinde Yusuf'u temelli istedi. E, Yakup buna razı olmadı, Yakup Aleyhisselam. Fakat o zaman halası bir hile düşündü. Emanet olan dedelerinden kalma elbiseyi ve kuşağını sakladı, gizledi.
Halası. <clears throat> Tabi o zamanki örfe töreye göre bu kimden çıkarsa o ona, onun kölesi olurdu. Onun yanında ona hizmet ederdi belli bir müddet. İki yıl kadar, bir yıl kadar. Tabi halası onun onu kaybolan elbiseyi ve kuşağını, yani İbrahim Aleyhisselam'dan, Yakup Aleyhisselam'dan, e, İshak Aleyhisselam'dan kalan kuşağı Hazreti Yusuf'un eşyaları arasına koymuştu. Hazreti Yusuf da eşyalarını geri getirdi. Kirli çamaşırlarını vesaire. <clears throat> Tabi bir de sonra peşinden geldi. Ya dedi, ben dedi bu babalarımızdan, dedelerimizden kalan kuşağı bulamıyorum dedi. Elbiseyi bulamıyorum dedi yahut da. E, Yusuf mu aldı acaba dedi. Yusuf'un bir şeyden haberi yok. Çocuk o yaşlarda. Sonra baktılar ki Yusuf Aleyhisselam'ın Yusuf Aleyhisselam'ın çantasından çıktı. Kuşağında kuşak, kaybolan kuşak. Tabi Yakup Peygamber bu işin bir hile olduğunu anladı. E, mecburen o zamanki kural kaideye göre Yusuf'u ister istemez halasına teslim etti. Ona hizmet etsin e, diye e, bir iki yıl e, hizmet etsin diye ona onu vermek zorunda kalmıştı. İşte bu olay duyulduğu için, bilindiği için Yusuf'un adı hırsıza çıktı. Hırsıza çıktı. Oysa ki bu halasının tertibinden başka bir şey değildi. İşte bunu kastederek kardeşleri pişkin bir vaziyette in yesrik Bünyaminu, şayet Bünyamin çalmış ise fakat seraga ehullehu Yusuf'u min kablu, evvelce ismi Yusuf olan onun kardeşi de böyle bir hırsızlık yapmıştı dediler. Ve semi'a Yusufu hazel buhtane, bu iftirayı, bühtan iftira arkadaşlar. Olmayan bir şeyi olmuş gibi konuşmaya bühtan derler. Evet, gıybet olanı konuşmaktır, olmayanı değil. Ama duyan kişi, gıybeti yapılan kişi işittiğinde kaşlarını çatarsa, kızarsa, alınırsa, incinirse o gıybettir. E kardeşim ben olanı söylüyorum. E zaten olanı söylemen gıybet. Olmayanı söylersen bühtan olur, iftira olur. Bir de doğru mu yanlış mı bakmaksızın birilerine işittiği lafları taşıyıp kovuculuk yaparsa bir insan, onun yaptığı bu işe ifk deniyor. İfk. Hazreti Ayşe annemize yaptıkları gibi. Gelen haberleri, münafıkların yaydıkları haberleri, aslı astarı olmayan bir işi <clears throat> başkalarına duydukları gibi aktarmaları, doğru mu yanlış mı bilmeden, anlamadan, dinlemeden aktarmaları. Buna da ifk deniyor. Öyleyse gıybet başka, ifk başka, bühtan başkadır. Gıybet, konuşulan kişinin gıyabında onun hakkında olan şeyleri söylemek. Günahtır bu. Ölü eti yemeye benzetmiş Rabbimiz kitabında.
Kerim kitabında "Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumuh" buyurmuş. Yani sizden birisi ölü kardeşinin etini yemeyi sever mi? Bundan tiksindiniz buyurmuş Cenab-ı Hak. Evet, la yagtab ba'dukum ba'da diyor Cenab-ı Hak. Bazınız bazınızı çekiştirmesin, gıybet etmesin. Tabi ifk neydi? İfk doğru mu yanlış mı bilmeden, anlamadan, dinlemeden laf taşımak. Bühtan neydi? Bile bile iftira atmak. İşte bunlar da bile bile iftira atıyorlar. Ve semi'a Yusuf hazel buhtane. Yusuf aleyhisselam bu iftirayı duydu, işitti, fesekete sustu, velem yağdab kızmadı. Ve kâne Yusuf'u kerimen halimen. Hazreti Yusuf çok cömert, pek halim selim bir adamdı. Galu dediler ki ya eyyuhel azizu. Yani renk vermedi diyebiliriz çevirirken. Hazreti Yusuf hiç renk vermedi, bozuntuya vermedi diyebiliriz. Galu dediler ki ya eyyuhel azizu, ey Mısır azizi, inne lehu eben şeyhan kebiran. Sanki bir elden bahseder gibi bahsediyorlar. Onun çok yaşlı pirifani bir babacığı var, babası var. Fehuz ehadena mekânehu. Bünyamin'in yerine içimizden birini al. İnna nerake minel muhsinin. Biz seni iyi kimselerden görüyoruz. İyi bir adama benziyorsun. Öylesinde. Yani o zamanki kurallara göre o Kenan ilinde, Mısır'da demek ki kural aynı aynıymış. Yani hırsızlık malzemesi kimin çantasından çıkarsa, çuvalından çıkarsa onu alıkoyuyorlar. Evet, hizmet etmesi için kupanın sahibine ya da çalınan malın sahibine bir müddet hizmet etmesi için alıkoyuyorlarmış. Bu orada da cariymiş demek ki bu kural. Sadece Kenan illerinde değil, Mısır illerinde de cariymiş. Öyle anlaşılıyor. Evet, gâle maâzallâhi en ne'huze illa men vecednâ metâ'anâ indehu inna izen lezalimun. Gâle dedi ki maazallahi, maazallah. Yusuf söylüyor, Yusuf Aleyhisselam. Haşa haşa, Allah korusun. En ne'huze, biz diyor, biz diyor böyle yapamayız. Haşa, alamayız. Başkasını alamayız. İlla ancak men o kimseyi alırız, alıkoyarız. Vecedna meta'ana, malımızı bulduğumuz, indehu yanında, kimin yanında, kimin çantasında, eşyası içerisinde malımızı bulmuşsak, yani maşrabamızı, kasemizi bulmuşsak, kovamızı, inna Muhakkak biz izenle zalimun. Aksi takdirde şüphesiz biz zalimlerden oluruz. Eğer dediğinizi yaparsak, suçsuz günahsız olan içinizden birinizi alıkoyarsak, Bünyamin'i bırakırsak, zaten Hazreti Yusuf'un kurduğu tertip boşa gitmiş olacak aksi halde. Aynı bunu söyleyemez tabi Hazreti Yusuf. Onun yerine gerekçe olarak e, asıl gerekçe o. Ama gölge gerekçe de budur yani. Bir tertip yapmış sonuçta. Ve herkese <clears throat> işte böylece bakiye Bünyaminu, Bünyamin kaldı inde Yusuf'e, Yusuf'un yanında ve ferihal ehevani cemiyan. Her ikisi de, iki kardeş de bundan gayet memnun oldular. Çünkü ikisi de biliyorlardı bunun tertip olduğunu. Diğerleri bilmiyordu. İnne Yusuf'e, kuşkusuz Yusuf, kâne vahiden. Ya Yusuf'u da anlamak lazım. Yıllarca annesiz, babasız, kardeşsiz, yalnız kalmış bir insan. Kuyudan çıkmış, köle pazarında satılmış, Mısır, eski Mısır Aziz'inin sarayına götürülmüş, satın alınmış, orada bulunmuş, arkasından iftiraya kurban gitmiş, Zavira zindanlarına atılmış, oradan yıllar sonra çıkmış, çok uzun vakitler gurbet hayatı yaşamış bir insan. Ya böyle bir insana bunu çok görmemek gerekir demeye getiriyor ibare. İnne Yusuf'e, kuşkusuz Yusuf, kâne vahiden, tek başına bir adamdı. Münzü zemenin tavilin, uzunca bir zamandır. La yara ehaden min ehlihi, ailesinden kimseyi görmüyordu. Evet. Ve kad sâkallahu ileyhi Bünyamine. Allahu Teala Bünyamin'i neredeyse onun ayağına getirmişti. Ona sevk etmişti. Efela yahbisuhu indehu. Yani kendi yanında onu alıkoymasın mıydı? Yerahu ve yükellimuhu, onunla konuşur. Onu görürdü her gün. Allahu Teala'nın bizzat kader rüzgarı onu ayaklarına kadar getirmişti. Hal böyleyken Cenab-ı Hakk'ın gönderdiğini gerisin geriye mi iade etmeliydi? Hem iade etmediği takdirde plan devreye girdiği zaman, bu tertip işe yaradığı zaman hiç olmasa her gün Yusuf Aleyhisselam kardeşi Bünyamin'i görecek ve onunla konuşacaktı. Ve hel mine zulmi, zulüm değil miydi? En yukime ehun inde ahihi ebeden ebeda. Evet. En yukime ehun, bir kardeşin kalması, ehun bir kardeşin, inde ahihi, bir kardeşinin yanında kalması ve hel mine zulmi. Daha doğrusu şöyle diyelim arkadaşlar.
Bir kardeşin bir kardeşin yanında kalması, kalmasını bir zulüm olarak addedebilir miyiz? Haşa, ebeden, ebeden, asla, asla bir zulüm olarak addedemeyiz. Ebeden, ebedana bu manayı veriyoruz. Ebeden, ebeda. Asla, asla, asla ve kat'a bunu bir zulüm olarak göremeyiz. Bir zulüm olarak addedemeyiz. Evet değerli arkadaşlar, yirmi birinci bölüme geldik. Bu bölümde kalalım inşallah. Zaten Cuma günü bugün ödevi size göndermiş olacak Doktor Ahmet Dağ hocamız. İnşallah ben Ahmet hocamıza gönderiyorum. O da size gönderiyor. Bu şekilde size ulaşmış oluyor ödeviniz. İnşallah pazartesiye de herhalde hocam sizden bir şeyler talep edecek, isteyecek. Siz de bunu pazartesiye yetiştireceksiniz. Biz pazartesi günü başka bir ibare, yeni bir ders göndermiş olacağız inşallah Teala. Umarım faydalı olmuştur. Başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.